Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Modern Warfare 1'deki olmayan görevden bahsedeceğim. Biliyorum uzun zamandır video çekemiyorum. Bunun en büyük sebeplerinden biri de YouTube'da olmayan farklı bir içeriklerle sizin karşınıza çıkmak istemem. Farklı içerikler sunmaya çalışıyorum. En büyük amaçlarımdan biri de bu. Evet arkadaşlar. Bugün Call of Duty Modern Warfare 1'de olmayan ancak fragmanda gösterilen bir görevden bahsedeceğim. Şimdi videomuza bir geçelim. Evet arkadaşlar, videoya geçtik.
The rules have changed.
Videoyu sizle birlikte izliyorum.
There's a fight
Şimdi buradaki epik bir sahne, olması gereken bir sahne.
in the shadows.
Buna benzer bir görev var Modern Warfare 1'de. Özellikle Modern Warfare 1'i oynayan insanlar bu konuda daha iyi bilirler bu görevleri. Evet, buna benzer bir görevimiz var.
Bravo 6. Going dark.
Ancak yanımızda o kadar adam yok. Yani fazla bir adam şeyi olmadığını söyleyebilirim. Şimdi bu görevler de var. Polis çatışmaları gayet yapılmış bir görev gösteriyor. Bunu da bulabilirsiniz oyun içinde. Ancak bir görev var ki, bir görüntü var ki o görüntüde bu maalesef, evet, işte geldiğimiz görüntü buydu. Şimdi dikkatinizi çekti mi bilmiyorum.
We get dirty, and the world stays clean.
Evet. Güzel bir fragman.
That's the mission.
Ama olmayan bir görev. Evet. Tam da buradan sonra geliyor o görev. Evet, bu görev. Oyunda böyle bir yer ne yazık ki yok. İstediğiniz gibi bakabilirsiniz. Oyunu açıp tekrar oynayabilirsiniz ama böyle bir görev yok. Böyle bir görevin olmamasının nedeni şöyle söyleyebilirim. Bunlar fragman yapıldı. Yapımcılar fragmanla yaptıklarında bu görev vardı. Ancak daha sonra yolunda gitmeyen bir takım şeylerden dolayı bu görev silindiğini düşünüyorum. Çünkü farkındaysanız bir helikopterin içindeyiz ve etrafta gidiyoruz. Belki de bir yere iniş yapacağız, bir operasyon gerçekleştireceğiz ama maalesef böyle bir görev oyunda kaldırılmış. Biraz üzüldüm açıkçası. Güzel bir görev olabilirmiş.
Özellikle helikopterle böyle çöllü alanlara ya da böyle Arap ülkelerinde inme sahneleri gerçekten epik sahneler yaşatabiliyor insana. Güzel olabilirdi. Evet, bugünkü videom bu şekildeydi aslında. Bir tespit videosu çekmek istedim. Call of Duty Modern Warfare 1'deki olmayan görevlerden biriydi. Bu ne yazık ki böyle bir görev olmadı. Neden böyle bir fragmanlarda daha tam oturtturmadan böyle bir fragman çıkartıp da bu görevi koymaları enteresan olmuş. Ama maalesef böyle bir görev oyunda yok. Evet arkadaşlar, bu bir tespit videosuydu. Daha sonraki videolarımızda yine yamalarla ilgili videolar çekmek istiyorum. Hangi oyunla ilgili sorunlar yaşıyorsunuz yama ile ilgili yazabilirsiniz altta. Çünkü yamalar zor oluyor. Özellikle orijinal oyunlar için. Orijinal oyuna güncelleme geliyor. Mecburen yama bozuluyor. Yamaya güncelleme geliyor. Orijinal oyun bozuluyor. Öyle bir aralarında bir sıkıntı yaşanabiliyor orijinal oyun için. Evet, bugünlük buradan benden bu kadar. Böyle bir video çekmek istedim. Hiçbir kanalda da görmedim böyle bir tespit videosu. Benim fark ettiğimi düşünüyorum ama belki de yabancı kanallarda vardır böyle bir video.
Two X-rays down.
Ama bu görevin olmaması beni biraz üzdü. Evet, Modern Warfare 1'in eksikleri çoktu hikaye bakımından. Görev bakımından bazı dizaynlar da sıkıntılıydı ama yine de Modern Warfare 1 gerçekten iyi bir oyundu. Operasyon sahneleri özellikle mükemmel yapılmıştı. Bu yüzden oyunu ben de beğenerek oynadım. Evet, benden bugünlük bu kadar. Videoyu uzatmanın da bir anlamı yok. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.